Önceki derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi connection nesnemizi oluşturduktan sonra ilk olarak bize bir bağlantı cümlesi lazım. Connection string. Bu bağlantı cümlesi ne içerir, ne olacak, nasıl bir şey olacak? Şimdi bağlantı cümleleri ezberlenecek şeyler değil arkadaşlar. O yüzden bağlantı cümleleri işte Microsoft'un sitesinden ya da bazı iyi düzenlenmiş sitelerden kopyalanıp alınabilir ihtiyaca göre. Bize Access için bir bağlantı cümlesi lazım. Şimdi şu site gayet güzel bir site. Düzenli bir biçimde tüm veri tabanı sunucular için bağlantı cümleleri içeren bir web sayfası. Connectionstrings.com. Burada Access için bir sekme var. Açalım. Bakın burada Access için çeşitli yapılandırmalar için, çeşitli ayarlar için bağlantı cümleleri mevcut. Bize standart security yetiyor şu anda. Buradan Access bağlantısını sağlayacağız. Bakın mesela eğer bir bağlantı için parola gerekseydi bir alttakini kullanacaktık. Dikkat ettiyseniz eğer. Ya da Access dosyasını yerleştireceğiniz dizinin işte otomatik alınmasını istiyorsanız Data Directory'den bunu kullanabilirdiniz. Mesela bir problem çıkmaması için dizinlerle ilgili bir problem, ama zaten biz programın yanına koyacağımız için Access dosyasını herhangi bir sorun çıkmayacak zaten dizinle ilgili. Kopyalıyorum bu Access dosyasını şuradan, pardon, bağlantı cümlesini. Tabii web sayfasından kopyaladığımız için problemli biraz. Şimdi şurasını değiştiriyorum. Bizim veri tabanı dosyamızın bulunduğu yer neresi? Programın hemen yanı olacağı için şu dizini belirtmeme gerek yok. Şurayı belirtmeme gerek yok. Sadece dosya adı belirtmem yeterli. Çünkü programla aynı dizinde şu anda. Burada şunu da getirelim buraya. Şöyle hata vermesin. Şimdi gidelim bakalım tekrar hatırlamak için. Ben hatırlıyorum ama size de hatırlatmak için. Bu değildi bizim programımız. Şu. Bakın bizim programımızın derleneceği, yani exe'nin ulaşacağı dizinde bu veri tabanı dosyası. Veri.accdb'ymiş. Bunu şuraya yazıyorum.
Bağlanacağımız Access dosyası bu. Veri.accdb. Peki şunlar ne? Şunlar da Access dosyasına bağlanırken kullanacağı sürücü sürümleri. Bu arkadaşlar Access'inizin versiyonuna göre değişebilir. Buna dikkat. Elinizdeki Access versiyonuna göre değişebilir. Eğer Access bağlantısı ile ilgili hata alırsanız bu versiyondan kaynaklı olabileceğini unutmayalım. <clears throat> Şöyle hemen geçmişe bakalım şuradan. Eğer daha eski, bakın şuradaki sürümlere dikkat edin. Daha eski sürümler kullanıyorsanız Access'in, o zaman şöyle bir bağlantı cümlesine ihtiyaç duyacaksınız. Bakın şuradaki sürücü değişti dikkat ettiyseniz. OLEDB az önceki 12 idi. Bu 4 sürümü burada. Buna dikkat arkadaşlar. Şu anda bakın Access 2007, 2010, 2013 içinde bu sürücüyü kullanıyormuşuz. Buna dikkat. Şu an bizde Access 2007 var. O yüzden bu uygundur. Şimdi son olarak da arkadaşlar bağlantımızı açıyoruz. Odcon.open diyerek bağlantımızı açıyoruz. Şimdi bağlantıyı açtık. Ne oldu şimdi? Veri geldi mi? Hayır. Şu an sadece bağlantıyı kurmuş olduk. Eğer bu adımda hata almıyorsak arkadaşlar bağlanılmış demektir. Zaten bağlanamazsa mutlaka hata verir. Emin olun mutlaka hata verir. Şimdi artık ilk olarak kaydetme işlemi yapacaktık. Veri kaydetme işlemine başlayabiliriz. Bunun için de öncelikle bize bir SQL cümlesi lazım. String olarak yazılır. SQL cümleleri. Cümle diyelim hatta. Şöyle. Ne yazıyorduk? Insert cümlesi yazıyorduk hatırlarsanız. Insert into tablomuzun ismi lazım. Tablomuzun ismini ne koymuştuk? Hemen veri tabanımızın içerisine bakalım. Tablonun adı kayıt. Kayıt. Buradan tüm sütunlara veri girmeyecektik. Çünkü bir tanesi otomatik sayıydı hatırlarsanız. Adı, soyadı, telefon, e-posta. Onlara veri gireceğiz. Adı, soyadı, telefon, e-posta.
Bu alanlara veri gireceğiz. Values diyerek de verileri sıralıyorduk. Şimdi ilk verimiz neydi? Adı soyadı txt.text. Bakın nereden aldım veriyi? Text box'tan alıyorum. Text box'taki veri SQL cümlesinin içerisine yerleştirilmiş oldu. Şimdi yine devam ediyorum. Artı telefon artı e-posta dedik ve SQL cümlemizi oluşturmuş olduk. Şimdi burası belki karışık gelebilir ama şimdi bir defa bu cümleyi göstereyim. O zaman daha anlaşılır gelecektir size. Bu cümleyi bir göstereyim. Hem de bağlantıda hata alacak mıyız ona bir bakalım. Derleyelim programımızı. Şuraya ad soyad Ömer Özcan diyorum. Telefon, e-posta oğuzcan@selçuk.edu.tr dedim. Kaydet. Bakın SQL cümlesini görüyorsunuz. Tanıdık gelmiştir eminim. Bu şekilde veri tabanı sunucusuna gönderilecek. Henüz göndermedik tabi. Şu an sadece string olarak cümleyi hazırlamış olduk. Şimdi nasıl göndereceğiz? Bunun için de özel bir komut lazım arkadaşlar. OLEDB command. ODCOM diyelim bunun ismine de. OLEDB command. OLEDB command bizden iki şey ister. Bir bağlantı, iki SQL cümlesi. İkisini de sağlamamız gerekiyor OLEDB command komutuna. Nokta connection, bu ODCON olacak. Bağlantımız. Bağlantıyı belirttik. Bu bağlantıya göndereceksin demiş olduk. Sorguyu bu bağlantıya göndereceksin. Hangi sorguyu göndereceksin? Şu yukarıda hazırlamış olduğumuz sorguyu göndereceksin. Hala gönder demedik. Gerekli hazırlıkları yaptık. Şimdi gönderme aşamasına geldik. OD nokta execute non query diyoruz.
Bağlantı cümlemizi çalıştır dedik. Artık bağlantı cümlesiyle bağlandık. SQL sorgumuzu çalıştır demiş olduk. Şimdi isterseniz bir test edelim. Bu arada şu form sol üst köşede çıkmasın. Şunu şuradan Start Position'ı Center Screen yapalım. Kaydet dedim. Ekranın ortasında çıksın. Şimdi bilgileri girdim. Kaydet tuşuna bastım. Tabii herhangi bir uyarı mesajı falan verdirmediğimiz için bilemiyoruz şu an olup olmadığını. Veri tabanına bu veri gitti mi gitmedi mi? Bir bakalım. Şuradan Access dosyasını açalım. Evet, bakın. Şu anda ilk kaydımız yapılmış durumda. Demek ki veri tabanı bağlantımızda bir problem yok. Verimiz veri tabanına başarılı bir biçimde kaydedilmiş. Bu önemli bir aşamaydı. Siz de eğer benimle birlikte aynı şekilde yaptıysanız herhangi bir sorun çıkmadan bağlanılmış olması lazım. Access bağlantılarında, Access veri tabanı kullanımlarında en büyük sorun doğru sürücüyü kullanmamaktan çıkıyor. Az önce bahsetmiştim. Yani Access'in hangi sürümünü ya da Office'in hangi sürümünü kullandığınıza göre bağlantı cümlesi kullanmanız gerekiyor. Bunun için buna dikkat edelim arkadaşlar. Ya da ona uygun Access yüklemeniz lazım. Elinizdeki kodlamaya uygun Access yüklemeniz lazım ki problem yaşamayasınız. Şimdi silme ve güncellemeyi en sona bırakıyorum. Bu veri tabanına gönderdiğimiz veriyi şurada bir listeleyelim. Tabii formun üstünde listelemeyeceğiz. Bunun için özel bir bileşen var. Veri sekmesinin altında Data Grid View isimli bir bileşen var. Data Grid View bir tablodur. Tablo bileşenidir. Biraz daha büyütelim. Şimdi şuraya da bir buton yerleştirdim ki bunda listele ismi vereceğim buna. Listele btn diyelim bunun adına.
Bu listele butonuna tıkladığım zaman şurada veri tabanındaki verilerim liste şeklinde görünsün istiyorum. Data Grid View'in de ismini değiştirelim isterseniz. Onu da isimlendirmesini yapalım. Data GRD diyelim buna. Kaydettim. Şimdi listeleye gelelim. Öncelikle bağlantı her zaman var arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Peki bunu ben global olarak yukarıda tanımlasaydım da global kullansam olmaz mı? Her defasında ayrı ayrı bağlanmasak olmaz mı? Olur arkadaşlar. O şekilde de yapılabilir rahatlıkla. Ama ben iyice yerleşsin diye tekrar tekrar yapmayı tercih edeceğim bu uygulamada. Şimdi bağlantımızı açtık. Yalnız burada OLEDB command kullanmıyoruz arkadaşlar. Verilerin listelenmesinde, veri tabanından veri istenmesi işlemi için başka bir komut kullanacağız. Bunun için bir adet öncelikle dataset tanımlayacağım. Datasetler veri tabanı işlemlerinde çokça kullanılan bir değişken türüdür. Ne işe yararlar? Tabloları değişkende tutmaya yararlar. Yani bir çeşit tablo türünde değişkendir bunlar. Yani integer, string gibi düşünün. Onlar nasıl tam sayı tutuyor bir tanesi, metinleri tutuyorsa bu da tabloları tutan bir değişken türüdür. Veri tabanı işlemlerinde sıkça duyarsınız adını. Tekrar ediyorum, bir tabloları saklayabilen bir değişken türüdür dataset. Bunu bir yerde dursun. Şimdi kullanacağımız komut şu olacak arkadaşlar. OLEDB data adapter. ODA diyelim bunun ismine. OLEDB data adapter veri tabanından veri çekme işlemlerinde kullanılan bir komuttur. Bizden ne istiyor bakalım. Bir SQL cümlesi istiyor veri çekmek için. Bir de bağlantı istiyor. Bağlantıyı yukarıda oluşturduk zaten şurada. SQL cümlemiz yok henüz. Bir de SQL cümlesi oluşturalım. String cümle diyelim. Şu an için en basit SQL cümlesini yazacağım buraya. Select yıldız from kayıt. Kayıt isimli tablodan her şeyi getir dedik. Cümleyi yazıyorum buraya. Yanlış mı yazmışım?
Şimdi ikinci olarak da bağlantıyı belirtiyorum. Evet. Şimdi OLEDB Data Adapter bu deyimi, yani şu cümle, şu satırı yazdığımız andan itibaren ne yaptı? Select yıldız from kayıt SQL cümlesini bağlantıya gönderdi. Yani veri tabanımıza göndermiş oldu. Ardından zaten şu an sorgu çekildi. Veri geldi. Bu veriyi data setin içerisine aktarabiliriz. Fill doldur demektir. Dataset'in içerisine bu gelen veriyi doldurduk. Şimdi verimiz şu anda değişkende tutuluyor. Yani RAM'de tutuluyor şu anda. Bu değişken RAM'de duran, değişkende duran veriyi biz tabloya aktarmamız lazım. Tabloya aktarmak için de data grid bileşenimizdi. Data grid'in data source özelliğine dataset'in tablolarından ilkini çağırıyoruz. Bu arada dataset tabloları tutabilen bir değişken olduğunu söylemiştik. Bir tane tablo değil, birden fazla tablo tutabilir. Şu an biz içerisine bir adet tablo attığımız için ilk sıradaki 0 numaralı tabloyu data grid'e atmış olduk. İşlemimiz burada tamamlandı arkadaşlar. Çalıştıralım. Listele diyorum. Bakın artık veri tabanından verilerimiz geliyor ve Data Grid View içerisinde listeleniyor. Hatta şöyle yapalım. Bir veri daha kaydedelim. Kaydedelim. Listele diyelim. Bakın ikinci kaydımız da burada listeleniyor. Evet, burada bir ara verelim arkadaşlar. Daha sonra devam edelim.